Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena, Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve ensur men nasaraddin ve ahlu men hazalel müslimin ve ensur ihvanna fi gazveti ve Filistin ve cemi biladil müslimin. Tüftahu ebbabul cenneti yevmel isneyn ve yevmel hamis. Feyuferu fihima likulli abdin la yüşriku billahi şey'en illa raculun kânet beyne ve beyne ahihi şahna ila ahiril hadis. Buyurulur bu hadis-i şerifte, pazartesi ve perşembe günleri cennet kapıları açılır ve bu gecelerde, bu günlerde, tamam, tekrar edelim, pazartesi ve perşembe günleri cennet kapıları açılır ve Allah'a şirk koşmayan her kul bağışlanır. Allah şirk koşmayan bağışlanır. Ancak illa raculun kânet beyne ve beyne ahihi şahna. Bir kul ki, bir Müslüman ki, Müslüman kardeşi arasında düşmanlık vermiş. Birbirine böyle düşman gibi görüyorlar. Öyle, öyle birbirine karşı. Onlar bağışlanmaz. Onlara ne denir? Feyugalu enzirû hâzeyni hattâ yastaliha. Ha, bunları bekleyin, bekletin. Anlaşıncaya kadar. Bunun gibi çok hadis-i şeriflerden anlıyoruz ki Müslümanlar arasında en dikkat edilmesi gereken işte böyle birbiriyle düşmanlık olmaması ve olmuşsa barıştırılması, hatta e, Müslüman arasını bulmak, aralarında bir şey varsa, mesela bu insan herkes de ilgilenemiyor ama böyle tanıy, tanıdıkları kimsenin aralarında böyle bir düşmanlık varsa, bunları düzeltmek var ya, o, o kadar sevap ki büyük bir cihat, cihattır bunlar.
Ee, burada çok şeyler şimdi içimden geçti, konuşacak şeyler var. Ee, bizim en çok dikkat edeceğimiz işte, yani Müslüman kardeştir Müslümanlar ve bu e, aradaki bağları koparacak şeylerden kaçmak. Hatta ben çocukluğumda böyle nasihatlara başlamıştım. Gıybet büyük kebair günah diye anlatırım ama kendim anlamazdım büyük günah olduğunu. Yani gıybetin. Yani bu nedir? Bir söz söylüyor birisi aleyhinde. Fakat sonra düşündüm ki bu düşmanlıklar çokça gıybetten meydana geliyor. Bir insan o aleyhinde bir şey konuşuyor derken şeytan da durmuyor böyle. Evet. Şimdi tekrar edelim şimdi hadis-i şeriften. Cum- Pazartesi, Perşembe günleri hatta ameller de Allahu Teala'ya bu günlerde arz ediliyor. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben bu günlerde oruç tutmayı severim derdi. Yani aram ellerim Allahu Teala arz ediliyor. İşte şimdi bir de bunda bunu anladık ki yani bugünlerde bağışlanıyor herkes ama böyle olursa arada bu dünyevi sebeplerden dolayıdır tabii. Yani bir insan Allah için birini birine karşı buğzu olur. Allah için yaparsa o düşmanlık o değil. O aslında dostluktur. Yani bir insan herhangi bir şeye diyor ki yani bak sen Allah'ın emrine uymadığın için artık seninle selam sabah yok. Selam, selam da vermez icabında, selam da almaz. Yani niye? Çünkü sen Allah'ın emrine uymuyorsun. Bu güzel bir şeydir. Yani bundan bir düşmanlık falan meydana gelmez. Bu ona dostluktur. Yani onun elinden tutmaya kalkmaktır bu bir nevi. Evet. Rabbimiz hep dünyevi sebeplerden dolayı böyle birbirini insan düşmanca hareket ederse işte Cenab-ı Hakk'ın o sevmediği şeylerdendir. Rabbimiz Teala Hazretleri elhamdülillah bize size iman ve İslam nimetini ihsan etti. İman ve İslam'ın hakikatini anlamayı, tadını tatmayı, Müslümanlığımızı daha da güzelleştirmeyi ve Rabbimiz Teala Hazretleri bize size sağlık ve afiyet içinde hayırlı, bereketli ömür ihsan edip dünyadan husn-ü hatime ile imanlı olarak ayrılmayı bizlere size nasip eylesin. Ve cumamız, cumanız mübarek olsun. El Fatiha.